Hilafet düşünüldüğü için Büyük Ortadoğu Projesi'ne taraftarım. Burada Amerika bir menfaat elde edecekmiş. Etmeyecekse bana niye yardım etsin zaten? Babasının hayrına amcanın oğlu değil senin. Elbette onun da bir menfaati olacak. Aynen alışverişe benzer. Bir şey verirsin, bir şey alırsın. Senin o aldığın şeydir ihtiyacın, karşındakinin de verdiğin şeye ihtiyacı. Para da bir metadır, mukabilinde aldığında. Ben aldığıma verdiğime bakarım. Amerika'nın ihtiyacı petrole. Benim de ihtiyacım tarihi müesseselerime dönmeye. Bu menfaati mukabilinde bana yardımcı oluyorsa Allah kafirden razı olmaz ama mefhumu kastederek söylüyorum. Allah razı olsun der. Ölü rahmet bulsun da nereden bulursa bulsun. Şimdi bu hilafet meselesinin ve bu Büyük Ortadoğu Projesi'nin ileride alacağı şekli Amerikan menfaatine kullanılıyorsa bunu önleyebilir misin? Sözüne de cevabım şudur. Ben inanıyorum ki Türkiye'de elli seneden beri İslamiyet adım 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 ilerliyor. İleride İslam daha kuvvetli, Müslümanlar daha şuurlu olacağı için bugünkünden iyi olur, kötü olmaz. Bu benim iyimserliğimin bir ifadesidir. Vallahu ya'lemu bis-sevab. Doğruyu Allah bilir. Bir fevkalade sebep olmazsa İslam'ın galebesine doğru gidilmektedir Türkiye'de. Kader meçhuldür. Fakat insanlar hadiselerin seyrine bakarak kaderin istikametini tayin edebilirler. Türkiye'nin yakın tarihine baktığınız zaman Allah demenin yasak olduğu bir zamanda